Tamam, sen de diyorsun ki ben onu aldım, o üzüntülerden kurtardım ettim, biz birbirimizi de çok seviyorduk.
Evet.
Ondan sonra bu beş gün önce senin komşuyla bir komşuyla tanıştı.
Arkadaşı, özel bir arkadaşı.
Beş gün önce.
Evet. Beş gün önce cezaevi arkadaşı buna istek atıyor Facebook'tan.
Ha.
O da onun numarasını veriyor. Benim eşim de arıyor. Benim eşim aslında çok merhametli. Öyle bir şey yok içinde. Bir görseniz, bir tanısanız onu var ya.
Dur inşallah tanışırız ha.
Öyle bir insan değil. Beynini yıkadılar, ettiler.
E tamam, şimdi beş gün önce cezaevi arkadaşı çıkıyor. Sonra o beş gün önce cezaevinden çıkan arkadaşı gel seni abimle yapayım deyip senin karını alıp ona mı götürüyor?
Evet. Eve yok, eve, bizim eve gelip gidiyorlar misafirliğe. Eşinle beraber gelip gidiyor. O Cemile.
Eşi dediğin kim?
Efendim?
Eşi dediğin senin karını kaçıran mı şimdi Cemile'nin?
Yok. Cemile'nin eşi Onur.
He.
İkisiyle beraber bize geliyor işte, yemeğe falan geliyorlar. Hani o anda ben işte beş günde e, şimdi nasıl söyleyeyim?
E beş günde kaç kere geldiler?
Her zaman gelip gidiyorlardı. Her zaman yani beş gün içinde bu olan bir şey. Beş gün.
Tamam, sonra beş gün içinde senin karına geldi. Sonra da kendi abisi için kız, senin karını kaçırdı mı yani?
Evet.
E senin karın niye beş günde tanıdığı kişiye gidiyor? Hani seni çok seviyordu.
Şimdi beni çok seviyor ama Cemile denen insan madde kullanıyor. Bir ara evin içinde yapıyorsun dedim size. Dumanından bile dedim.
Sağlığa zararlı zaten he.
Dumanından bile dedim. Gıcak alan bir insan dedim.
Sen şey diye mi düşünüyorsun? Senin eşine yani böyle bir madde falan verdiler, bir fotoğraflarını falan çektiler, alıp götürdüler diye mi düşünüyorsun aslında?
Evet. Ben o şekilde düşünüyorum. Çünkü evden dışarı çıktığında ben dedi kuaföre gidiyorum dedi. Ben dedi fazla dedi geç kalmayacağım, geleceğim dedi. A,
Sen ne iş yapıyorsun Rıfat?
benim mesleğim e, dış cephe kaynakçıyım ben.
He.
Hani mesleğim var yani, benim altın bileziğim var. Hani ben çok şükür evime bakıyorum, çocuklarıma bakıyorum. Yani bir dediklerini hani eksik etmiyorum ben. Her şeyini alıyorum. Dört dörtlük hani bakıyorum ben. Çünkü işimden evime, evimden işime, işimden evime gidiyorum.
E vallahi çalışırsan senin işin para kazanabileceğin bir iş yani. Ama tembelsen kazanamazsın tabii yani.
Tabii hani evimden işime, işimden evime gidiyorum ben. Ben tabii hani hiçbir boş durduğum yok.
Çalışıyor musun her gün?
Mesailerim var, her şeyim var benim.
Hı, İyi o zaman.
Ama böyle bir insan değil. Hani benim eşim böyle bir insan değil. Merhametli bir insan, namazlı bir insan. Böyle bir insan değil. Ben, ben eşimi son beş gündür ben tanıyamadım. Bunlar Anıl diye bir tane çocuk var bizim karşımızda, e, eşimin halasının damadı. Bunu arabaya bindiriyor, götürüyor kuaföre bırakıyor. Ondan sonra benim dört yaşındaki oğlum, şu anki benim doğum günüm olan çocuğum benim. O dört yaşındaki çocuğum, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya. dört yaşındaki oğlum diyor ki, baba diyor ki, baba diyor, annem Dayını üzme, babanı üzme.
Evet ya, adam çocuğunun doğum gününde anasını arıyor ya. Doğum günü kutlayacaklarına.
Bir tanesi sen dedi, arkadaşın dedi. Anneme de sarılmaya kalktı dedi. Annem dedi onu itekledi de Hayri. Bak üç yaşındaki çocuk bir insan bunu nasıl söyleyebilir? üç yaşındaki çocuk benim şu anda ben evet oğlumun şu anda psikolojisi yerindedir.
Hayri mi sarılmaya çalışmış, çalışmış Narin'e?
Hayri sarılmaya çağırmış. Benim eşim de itti, yani itmiş onu. İtmiş. Yani bu olay Bursa'da gerçekleşiyor. Yani evet.
Bursa'da mı oturuyorsunuz siz?
Bursa'da oturuyorum, ben Adanalıyım. Ben şu anda e,
Narin nereli?
Bursalı. Benim eşim Bursalı.
Yani kuaföre diye Hayri'nin yanına mı gitmişler?
Götürmüş kuaföre bırakmış ama e, Hayri de herhalde yani orada bir görmedim çünkü almış onu götürmüş. Çünkü benim eşim dedi ki ben dedi geleceğim dedi. Ben de fazla dedi geç kalmayacağım.
Anladım. Sonra bakmış Hayri orada, Hayri sarılmaya çalışmış. Senin küçük oğlun görüyor, o onu itiyor, sonra bırakıyor onu.
Evet. Evet.
Sen babanı dayını üzme diye sana bırakıyor çocuğu, gidiyor.
Evet. Evet. Beş yaşındaki çocuk.
Ama o Hayri ile sen emin misin beş gündür tanıştığına?
Evet. Beş gündür bu insan Cemile'yi çünkü çok eskiden bile seneler öncesinden tanıyordu benim eşim.
Hı.
Ondan sonra bu cezaevinden çıkıyor. Bu kız cezaevinden çıkıyor. Eşimi görüyor, araştırıyor.
Böyle ne yedirdiler ne sen eşine büyü falan mı yapıldığını düşünüyorsun?
İşte o şekilde bir de ayrıyeten ben kanına bakılmasını istiyorum. Benim eşim öyle bir insan değil. Ben beş buçuk senemi, ben yıllarımı ona verdim.
Yani eğer beş günlük meseleyse aslında sana söylediğim sözü geri alırım. Gerçekten hani beş günlük olduğuna inanıyorsan o zaman gerçekten başına bir iş getirildiğini inanarak aramana saygı duyarım.
Evet. Zorla tutuluyor. Ben onu hissediyorum. Benim oğlum ya, ben oğlumdan çok hani bildin ben şüphe duyuyorum. Benim oğlumu benim oğlum gelsin, ben başka bir şey istemiyorum ya. Eşimle oğlum gelsin benim ya. Bak oğlumun benim doğum günü var. Bugün ayın on altısı. Benim oğlumun doğum günü var. Benim Rüzgar ben, benden olmayabilir ama o benim hayatımın anlamı ya. Ben onunla her şeyi gördüm. Rüzgar benim için her şeyi. Ben
Senin gerçek oğlunu, gerçek oğlunu sana bırakıyor.
benim ge- gerçek oğlum Can. Evet.
İlk kocasından olan çocuğu alıyor.
Alıyor götürüyor.
Bunda da tabii özel bir düşünce var. Yani nasıl olsa bu kendi çocuğuna bakar, benim üvey çocuğumdur diye bakamaz diye özellik.
Yok, üvey çocuğu bırakıyor.
Yok, üvey çocuğu değil.
Ya.
Hayır.
Benden olan bir çocuğu bırakıyor.
Üvey çocuğunu götürüyor.
Ötekini götürüyor.
Ötekini götür.
Kendi asil çocuğunu ona bırakıyor.
Evet ben ben çünkü ben eğer o çocuğuma bakamasaydım
Üvey çocuğu götürüyor.
Hı.
neden ona hani her şeyi bağlayayım? Benim zaten e, bu sosyal medyada
Biyolojik babası olduğun çocuk şu anda sende.
Kendi çocuğu
evet ya
Kendi çocuğun,
onda.
Tamam
öz çocuğum
öz
o da diyor ki
bende.
evladın sende.
öteki de diyor, ikisi de benim diyor ya.
Birinci
Evet.
Tamam seslen eşin.
eşinden olan çocuğu götürüyor.
İkisi benim.
Üvey çocuğu götürüyor.
İkisi benim.
İkisi de benim diyor da Rıfat bir seslen eşine.
Ama şimdi Narin, eğer gelmek istiyorsan ben seni burada bekliyorum. Sana kim ne yaptıysa çık gel, o beyinden çık gel benim yanıma, yine yine hayat kuralım. Yine ben sana bir ev açayım. Yine her şeyimiz aynı şekilde olsun. Ama ben seni burada istiyorum. Hata yapmış belki olabilirsin, şeytana uymuş olabilirsin ama gel ben seni istiyorum, kurban oldum, gel gel. Zaten ben seni biliyorum, sen ne kadar merhametli olduğunu biliyorum ben senin. Gelir misin buraya? Çok seviyorum bak, çok seviyorum seni, rüzgarımızı. Bak bugün oğlumuzun doğum günü. Allah için niye yanımızda yoksun sen? Sen pamuğum diye ağlayan bir insansın Cana. Sen niye? Bak bir haftadır benim benim oğlum senin için ağlıyor. Yemekten kesildi. Ben de o aynı kezayım. Ben yemek bile yemiyorum artık. Gel Allah'ını seviyorsan. Kimsenin başındaysa, kimsenin zorla tutuyorsa zaten bırak onları gelin.
Sana söyledim mi giderken bir şey?
Efendim?
Yani sen şimdi böyle söylüyorsun, hiç söyledim sana hani Rıfat bak geçinemiyoruz. Hani çok mutluydunuz yani.
Öyle bir şey, hiçbir şey.
Hiçbir probleminiz yoktu.
Çok mutluyduk, hiçbir şeyimiz yoktu. Hani ne kavgamız ne gürültümüz. Yani tamam olabilir evin içinde her insan bir tartışabilir ama bizim ne dövüşümüz ne kavgamız ne elimi kaldırması. Ben öyle bir insan değilim.
Yani öyle dövmeden etmeden.
Ben yok, ben öyle bir insan değilim ben. Ben niye kıyım ben? Ben ben o benim yanıma geldiğinde Narin saçı bu kadardı. Ben ona nasıl özen gösterdim? Nasıl ona gül bebek hani baktım? Onun resmen psikoloji bozuktu.
Ama Rıfat sen röportajında da şöyle anlatıyorsun. Yani sanki almışsın onu böyle hani bir çocuk gibi böyle bir, bir baba gibi.
Bir bebek gibi baktım.
Ama ama sen onun kocasısın yani, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Bunu, bunu ayırmak lazım. Bak kocalık başka bir şey, babalık başka bir şey. Birine acımak, ona destek vermek, onun ruhunu iyi etmeye çalışmak başka bir şey.
Evet, her şekilde.
Annelik, babalık başka bir şey. Yani bence bu roller karıştığı zaman evlilikte sıkıntı yaşanabiliyor.
Yok öyle bir insan.
Evlilikse bence bambaşka bir şey.
Ben işte onu, bizim aşkımız böyleydi.
Evlilik bir arkadaşlık bak.
Evet.
Evlilik bir arkadaşlık, cinsellik, başka bir şey. Onun kavgası. Şimdi, şimdi sen öyle bir anlatıyorsun ki röportajda izlerken. Hani ben onu aldım, orada iyi ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Tamam, çok teşekkürler. Çok iyi kalplilikle davranmışsın ama çok haklısın.
Zarar görmesin diye çünkü hepsini yapıyordum ben. Evet.
Ama şunu unutma. Bir tane laf geliyor aklıma, o terbiyesiz. <clears throat> Yani böyle bu kadar çok verici olursan, o tabirini bırakayım, bu kadar çok verici olursan karşı taraflar genellikle bunu anlamıyorlar. Sen çok seviyorsun, çok kıymet veriyorsun, çok ihtimam gösteriyorsun. Gerçekten aslında beraber olduğun kişiye sevgililikten öte işte hastalığında, sağlığında bakacak, bazen anaç, bazen babalık duygularıyla yaklaşıyorsun ama karşı taraflar da yüzde doksan dokuz nokta dokuz bunu anlamıyorlar.
O benim hayat arkadaşım. Her şeyim. Evet. Evet.
Bazen de şeytan azapta gerek.
Çünkü heyecanı, e, şimdi evliliğin kendi içinde bir heyecanı var.
Heh. Heh, belki de o heyecan bitiyor falan hanım.
O farklı bir e, iki kişi arasındaki iletişimin yürümesini sağlıyor.
Böyle çok böyle işin içine şefkat duygusu girince olmuyor demek ki.
İşte o heyecanı kaybedecek kadar bir e, hani baba rolüne üstlendinse belki o heyecanı başka bir yerde, başka bir şekilde arama çabasına girmiş olabilir gibi bir yorum bizimkisi.
Benim öf, bu şey medyada vardı, sosyal medyamda da vardı.
Yani senin senin bu röportajın, senin bu röportajın bende şey uyandırdım. Yani çok ay neyse ya. Ne, her şeyi de söylemek zorunda değilim.
Yani resimleri de zaten görünüyor.
Neyse tamam, sen böyle devam et. Yani aslında bak Rıfat, ben böyle karısını arayan adamları almıyorum sonra hani böyle hani alırlar bir şey yaparlar falan ama Rıfat bende öyle bir duygu uyandırmadı. Yani Narin'in yaşadıkları var. Rıfat ona hem sevmiş, biraz da acımış, biraz da yardım etmeye çalışmış. Gerçekten anlattıkları doğrudur. Niye yalan söylesin? Yani kızın yaşadıkları da kolay değil.
Çok sıra dışı.
İlk ilk eşinden
Yani annesinin alıp da torunlarını kocasıyla
Çok sıra dışı yani.
ilk ya affedersiniz
kaçması nerede görülmüş falan. Aa dur, telefon attığımızda bak Hayri var. Hani beş gün önce tanıştı dediğin Hayri. Hayri Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım, iyi günler.
İyi günler. Bu Rıfat'ın e, karısı sizin yanınızda mı?
Evet benimle, benimle ama şu an onun hanımı değil. Zaten ondan şey olarak bitmiş yani. Bunun mantık evliliği yapılmış zamanında.
Ne olmuş?
öyle bir şey yok.
Evet evet mantık evliliği yapılmış ve şu anda evet evet.
Mantıklı belli diye bir şey yok.
Ee, şu şey
Siz nereden biliyorsunuz Hayri Bey? Siz beş gündür mü tanıyorsunuz?
yok, ben geçmişten tanıyorum. Geçmişten tanıyorum Müge Hanım.
Geçmişten dediğiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim size.
Yedi sene oluyor cezaevinden çıktı.
altı yedi yıl altı yedi yıl önce.
altı yedi yıl öncesinden tanıyorsunuz. O zaman daha Özgür'le beraberkenden tanıyorsunuz.
Evet evet. Evet evet. Yok, Özgür'le beraberken değil.
O zaman...
Özgür'le ayrıldığında e, bizim bir gönül ilişkimiz vardı.
Ee, e bir de Muharrem var arada.
Evet.
Siz neredeydiniz?
Yalan söylüyor.
Muharrem var, ben cezaevindeydim. Evet, cezaevindeydim.
E tamam, o arada Muharrem denmiş. Siz nasıl altı yedi yıl önce beraber oluyorsunuz? Özgür'den ayrılınca Muharrem'den hamile kalmıyor mu bu kadın?
Ablacığım işte o zaman e, ben ceza infaz kurumuna girdim.
Hı.
Yani şöyle
Duyamıyorum ki ben seni. Biraz ağzını açarak konuşur musun?
Ağzının içinden konuşuyor, yalan söylüyor.
Anlaşılmıyor. Dur bir saniye. He. Anlamıyorum.
kim kim yalan söylüyor? Bak ablacığım e, şöyle bir şey var. Ben zaten katılmıyor, katılmak
El, el alemi karısını kaçırma kardeşim yani.
He, sen kimsin ki de ben, ben
O da arayacak karısı.
Kim kaçırmış?
eşimi kaçırıyorum.
Kim
Sen
E tamam, sen bir ver kadını, bir konuşsunlar onlar karı koca aralarında.
kaçırmış ablacığım? Kadın yanımda değil de ben aratırım kendisini.
e, niye arattırıyorsun?
He.
Niye sen yanında değil? Sen kimsin ki de sen yanında olmuyor bu karı? He, sen kimsin?
Kardeşim.
Ben ben senin kardeşin değilim.
Kardeşim yanımda yok.
Bak ben kardeşin diye konuşma benimle. Benim eşimi getireceksin sen.
Ya sen ne kadar
Sen, sen nasıl böyle konuşuyorsun?
Ama söylememiş hiç. Bir saniye dur ama hiç söylememiş ki ben seni istemiyorum diye.
Ablacığım buna söyle ara verelim diye hani söylüyor, bir iki defa bildiriyor.
E senin ablan yapıyor bu işi.
He.
Kendisine yoksa hani olmuyor diyor.
He.
Bu anlamıyor.
E senin ablan bu işleri yapıyor. Cemile. Cemile geldi gitti geldi gitti. Bu şekilde yaptı. Ama Allah yukarıda, Allah sizi inşallah
Dur bir saniye, ara verelim dedi mi sana?
Allah her yerde, Allah her yerde kardeşim.
bak ters takla attırır. He.
Ara verelim dedi mi?
Lan delikanlı olmuş olsan beni arardın lan sen. He?
Bana değil bak, lütfen lütfen düzgün konuş lütfen.
He?
Peki.
Ne lütfen lütfen, sen o zaman gel burada konuşacaksın.
Düzgün, düzgün konuş kardeşim. Benimle muhatap olma.
Sen o zaman ben senin kardeşin değilim. Geleceksin burada konuşacaksın. Benim çocuğumu alamazsın. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
He he.
He? Madde kullanan bir insansın sen. Sen kimsin?
O çocuk kimin şimdi?
Kim madde kullanıyor ya? Sen ne anlatıyorsun?
Sen kullanıyorsun ya. Sen kullanıyorsun sen. He? Ceza da yattın.
Ben mi kullanıyorum?
Ceza da yattın. Dosyan da var.
Ceza yaptım evet.
Sen kimsin ki ne?
Bir saniye şu Hayri Bey, Hayri Bey.
Delikanlıysan gel buraya o zaman.
Hayri Bey o yanınıza gö...
Müge Hanım kapatacağım ben telefonu şu
Niye kapatalım?
Yok bir dakika.
anda, evet.
Zor mu geldi sana?
Hayri bir dakika dur. Yanı, o yanınıza götürdüğünüz çocuk size mi ait?
Yok.
O orada bir sıkıntı var ablacığım. Şimdi anlatma. Burada benim dediğim gibi bakın.
Hayır o çocuk sizin mi değil mi?
Ya benim kendi çocuğum gibi bir sıkıntı yok o ya.
Ya sen nereden çocuğun oluyor ya?
Üve, üveylik yapılıyor. Üveylik yapılıyor ablacığım, üveylik.
Senin senin nereden çocuğun oluyor? Üvelik yapıyorsam benim sosyal medyamda her tarafta benim çocuğumla beraber yaşadığım ortamlarım var, resimlerim var. Üvey davranıyorsam o zaman hiçbir şey ben ona sahip yapmam. Sen kimsin ki ne lan benim benim çocuğuma sahip çıkıyorsun? Lan delikanlı ol gel buraya lan.
Hangi, ha, hangi ha,
Delikanlı ol buraya gel lan. Arkasına saklanma.
yerden başka bir yere gidebilir ki?
Hayır siz beş...
Sen arkasına saklanma. Gel buraya.
Siz beş gün önce mi çıktınız ceza?
Bak kardeşim.
Çocuğu alın.
Ben kardeşin değilim. Benimle
Beş gün önce mi
Ablacığım.
kardeş konuşma.
çıktınız?
Bir saniye.
Ben senin kardeşin değilim. Benim eşim böyle bir insan değil.
Bir de ama ama Rıfat'cığım bir şeyler öğrenmek istiyordun.
Ya bir sus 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 la.
Dur adam bağlandı öğrenelim.
Tamam.
Ee, şimdi benim sizden ricam, siz böyle söyledikçe Rıfat zaten sizin tarafınızdan zorla götürüldüğüne inanıyor. Yani diyor ki herhalde geldiler benim karımın bir görüntüsünü falan çektiler. Ve baskı altında götürdüler diye düşünüyor. Nerede bu Narin o zaman bağlansın bir konuşsun eşiyle Hayri Bey.
Söylüyorum.
Narin'in annesi mi telefon attığımızı merak ediyordum ben de. Aslanım günaydın.
Günaydın.
Aha.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hı.
Siz de Narin'in ilk eşi Özgür'le kaçtığı iddia edilen annesisiniz değil mi?
Evet öyle iddia ediliyor.
Ve üç torununuzla.
Evet.
Siz Özgür'e mi kaçtınız gerçekten?
Hayır.
Ha, kime kaçtın?
He.
Bir sorayım sana, kime kaçtın?
Kimseye kaçmadım.
Kimseye kaçmadın mı?
Narin.
Sen nasıl bir annesin ya?
Evet.
Senin anneliğin de var ya, övünüyorum, övünüyorum.
Sen senin sen nasıl bir annesin?
Bizi bu durumlara düşüren sensin sen.
Sen sen nasıl bir annesin?
Sen namussuz bir kadınsın, namussuz.
Ama bak kaçmadım diyor
Benim üç,
Sen
damat yani. Ya hanımefendi siz damadınızla kaçtınız mı kaçmadınız mı ya?
benim üç çocuğumu da aldın gittin.
sen nasıl bir annesin?
Ben, ben sen benim anneliğimi yargılamada
Sen nasıl bir annesin?
He?
Sen de utanma kalmamış, arlanma kalmamış yemin ederim sana.
He?
Han...
Sende kalmamış sende.
Sen var ya, sen bu
Hanımefendi,
Sende kalmamış.
telefona bile bağlanmaman lazımdı.
bir saniye Narin. Hanımefendi, sorduğum soruya cevap verir misiniz?
Utanmaz.
Sende kalmamış. otuz kocalı hürmüt oldum.
Sen, senin gibi en azından damadıma kaçmadım.
otuz kocalı hürmüt.
Bırak otuz tane kocaya gitmeye ben razıyım.
Damadıma kaçmadım ben. Herkes öyle öyle yargılıyor ama öyle yok öyle bir şey.
He. Senin gibi olmaktansa otuz kocalı hürmüs olmaya
He.
Tamam, peki siz şu anda kimle
razıyım ben.
Araş, araştırdın mı, gördün mü?
oturuyorsunuz?
Neyi gördün mü?
He.
Ay Türkiye Cumhuriyeti'ne aşkınızı ilan ettiniz, görmeme gerek mi var?
He. Ne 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 ne?
Ya hadi Allah aşkına çık hattan, hiç konuşma.
Ya konuşma, sen konuşma benimle.
Gereksiz gereksiz konuşma.
Aslı Hanım.
Sen konuşma benimle.
He?
Aslı Hanım beni duyuyor musunuz?
Utanmaz.
Aslı Hanım.
Sen benimle.
Hayır yok bir kere senin. Allah seni
Sen geber inşallah.
Farkında mısınız?
nasıl bil... Sen var ya bak bak.
Sen geber.
Sen ve Özgür.
Aa,
Yüzünde hayır kalmamış.
Özgür öbür dünyada benim karşıma çıkacağınız. Öbür dünyada benim hakkım...
Sen çıkacaksın sen.
Ben de hatalıyım belki ama en azından benim hatam sizinki kadar büyük değil.
He?
Benim hatam seninkinden küçük.
Hmm, doğru.
Doğru tabii. Utanmaz üç tane çocuğuma mağdur bıraktın beni sen, biliyor musun? He?
Sen var ya sen.
Ben neyim ben?
Sen.
Ben neyim?
Ben niye bırakacağım seni mağdur?
Sen benim delikanlı kardeşim.
Çocuklarına. Sen çocuklarına baktın mı?
He?
Ben onlara baktım.
Perişan ettin. Sen benim çocuklarımı
Orası doğru.
Baktım.
değil, kendi çocuğuna bakaydın da perişan etmeyeydin benim kardeşimi.
Senin küçücük çocukların bebelerine bakmadın.
Abla kurban olayım, al şunu hattan.
bir dakika mısın?
Onlar kocaman.
Bayılacak o.
Aslı Hanım beni duyuyor musunuz?
Evet buyurun.
Aslı Hanım, Narin'in iddia ettiği şey doğru mu?
Buna bir su verin de bayılacak yoksa.
Hayır doğru değil. Hiçbir şeyin onun katılmayın.
Doğru değil.
Hiçbir şeyine inanmayın ne olursun.
İnanmayın tabii. O yüzden adamın ayaklarını öpüyordun değil mi?
Peki
Face'lerde gördüm seni. Mahkemelere o delilleri sundum ben.
Kim? Kim kim kim?
Değil mi? Terbiyesiz ahlaksız.
Şerefsiz yalancı.
Terbiyesiz ahlak.
Kendini kendini üste çıkaracaksın tabii.
Bak burada milyonların önünde kendimi terbiyesiz konuşup terbiyesiz senin gibi duruma düşürmek istemiyorum.
Müge Hanım. Müge Hanım.
Sen kendini üste çıkaracaksın.
O yüzden muhatap olma ben. Lan sen benim adam
Müge Hanım.
kardeşimi ceza verin.
bir de evli miydi babanla?
Tabii ki de evliydi. Babam cezaevindeydi, babamı bırakıp gittiğinde. Beni üç tane çocuğumla perperişan. Kel bıraktılar benim saçlarımı, öyle gittiler. Beni dilenmeye gönderdiler.
Tamam yeter. Abla bir su verin. Bildiğim için söylüyorum.
Daha çıkıp da neyi konuşabiliyorsun sen ya? Bu kadar mı yüzsüzsün sen?
Böyle hayatlar var mı bu kadar da artık?
Doğru.
Bu kadar da var mı yani?
Çok korkunç ya.
Ya.
Sonra benim hayatımda beni
Yani
Aslı Hanım, siz şu anda kiminle oturuyorsunuz?
yargılıyorlar.
Ben tek yalnız yaşıyorum efendim.
Yalnız mı yaşıyor?
Yalnız oturuyorsunuz. Peki çocuklar nerede?
Çocuklar babalarında.
Babalarınla çocuklar.
Siz niye onlarla beraber değilsiniz?
Ben niye olacağım onlarla?
E beraber gittiğinizi iddia ediyor Rıfat da Narin de.
Niye mi olacak?
Öyle bir şey yok. O, o Fethiye'de, ben Ankara'dayım efendim.
Yok.
Anladım. Peki niye aynı anda damadınızla beraber gittiniz o zaman? Böyle
Ben aynı anda gitmedim, tesadüf olmuş.
Tesadüf oldu bak, tesadüfe.
tesadüf oldu.
Narin'i dilendirmeye gönderdiniz, eşyaları topladınız, Narin kaldı tek başına karanlık evde, tesadüf oldu.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Ya hangi hakla çıkıp da konuşuyorsun Allah aşkına? Müge abla ben bu konu için gelmedim.
Ama bak ben bir şey söyleyeceğim ama ben yapmadım öyle bir şey diyor.
He. Yapmadım diyecek, ne diyecek? Delikanlı olsun bak, ben hatalarımın arkasındayım. Delikanlı gibi yaptım da ben sana hakikatli kadınmışın diyeyim be. He? Bak benim kardeşim mağdur durumda cezaevinde. Hiç bağlanıp da benim kardeşimi rezil etme oralarda. Çünkü benim hatalarım sizden daha büyük değil. Yaptığım hiçbir şeyden de utanmıyorum. Yaptığım hiçbir şeyde pişman değilim Müge abla. Çünkü gerçekten bana çok yaptılar. Benim ciğerim de patlatıldı, uyuşturucu da satır, sattırdılar bana. Bana yapmadıklarını bırakmadılar. Benim kardeşimden de kıskandı. Doğurduğum çocuğu da kardeşinden dedi. Yalansa yalan de, Allah için konuş. Benim için değil, Allah için
Hayda o aa, yok
Ben
konuş.
artık.
seni zaten bu şeye kadar ben getirdim.
He.
Ben, ben getirmedim seni.
Tamam mı? O yüzden bıraksın bu da beni, ben istediğim hayatı yaşayayım artık. Sen de bırak beni, anladın mı?
Tamam ben seni bırakırım.
Herkes beni bıraksın, istediğim hayatı yaşayayım.
Tamam sen bir sakin ol. Ben seni ben seni bırakırım.
Sen de benden boşan. Ben çocuğu zamanı vakti gelince çocuğumu da alacağım. Sana rüzgarı da göstereceğim. İki medeni insan gibi beni ara, ne yapıyorsun dediğin zaman sana iyiyim Fırat ben de derim sana.
Tamam sen çocuğunu he. Tamam ama
Müge abla senin için geldim.
Sen Rıfat'a Fırat mı diyorsun?
Fırat.
Herkes ona Fırat diyor. Senin için, ekibiniz için geldim. Hiç kimsenin boş konuşmasına gerek de yok.
Ama bir şey söyleyeceğim hayatım ya. Bir şey söyleyeceğim yani. Hayri peki ne yapacak sana yani? Hayri iyi bir adam.
Ne kadarını anlatayım ki abla? Burada ne desem boş çünkü zaten insanlar diz boyu olmuş. Gerçekten mutluyum, gerçekten seviyorum. Gerçekten artık şurayı değil şurayı dinlemek istiyorum. Şurayla çıkacağım artık yola, burayla değil. Hep bura, hep bura, hep bura, hep bura.
Ama bence sen hep buranla çıkmışsın zaten.
Ben orayla çıkmadım. Çıksaydım zaten burada olmazdım. Hep mantık. Aman Narine kim der? Aman Narine ne konuşur?
As peki bir şey söyleyeceğim. Aslı Hanım peki sizin kızınıza bu kadar kininizin nedeni ne? Yani bir insan evladına geber der mi?
He. Hatayı ben yaptım ya o yüzden.
Aslı Hanım.
Alo.
Aslı Hanım siz niye kızınıza bu kadar kinlisiniz?
Ben niye kinliyim biliyor musun? Çocuklarını bıraktı. Sakın demesin kardeşim orada utanıyor sizi yüzü.
Ha.
Kardeşi onun yüzüne utanıyor yollarda cezaevinde.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın
Seni
Ama ama
kadın.
yapsın seni.
Rıfat da biliyor sizin bu yaşadıklarınızı.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Nasıl?
Aa.
Kardeşiniz Şengül de aynı şeyi söylüyor.
Hepsi söyleyecek tabii. Bu böyle söylerse herkes söyler tabii.
Ama hanımefendi şimdi söylenecek şey öyle dedikodusu yapılacak bir şey değil.
Herkes mi söyler? İyi de
İnsanın aklına gelmeyecek bir şey yani. Siz niye böyle bir o zaman izlenime yol açtınız aile içinde?
Biz, ben mi?
He?
Ben çok çektim ee, Müge Anlı Hanım.
ne çektin?
Ben çok çektim eşimden.
Ne çektin? Ne
Evet.
Çok çektim, onlar da biliyor ama hiçbir şey söylemiyorlar.
çektin? Ne çektin? Ne çektin? Dört dörtlüktü benim
Tamam da
Hiçbir şey.
babam. Ne çektirdi sana? Yemediğini yedirdi, giymediğini giydirdi, gezmediğin görmediğin yerleri gösterdi sana benim babam.
Puh! Allah cezanı vermesin senin cezanı.
Sen ne görmüşsün yaşamışsın? Benim babam sana her şeyi yaşattı.
Yalancı.
Nankör senin gözüne dizine dursun.
Yalancı.
O adam cezaları sizin yüzünüze aldı. Benim yüzüme mi aldı? He?
o da mı cezaevinde?
Cem aldı.
Evindeydi, çıktı. He, sen benim babamı perperişan ettin.
Şu anda darma duman.
Allah Allah.
Ahlaksız kadın.
Şu anda adam darma duman.
Perperişan ettin sen benim. Babamı da ettin, kardeşimi de ettin, beni de ettin. He, ben seninle giden Özgür'e kızmıyorum. O bana zaten acımaz el adamı. Sen bana bunu yaptıktan sonra bana Özgür'ü zaten acımaya hakkı yok. Sen nasıl annesin? He?
Hanımefendi valla ilk defa ben böyle bir şey duyuyorum.
Sekiz senedir, dokuz senedir yapmadığımı şimdi yaptım. İyi ki çıkmışsın sen buraya.
Hanımefendi ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Yani dünyada adam mı kalmadı? Ayrıca kızınız memnun değilse kocasından, sizin ondan önce kediler bile yavrularını koruyor. Kızınız bile, yani kızınızda eğer bir sıkıntısı varsa damadınızın karşısında durması gereken ilk olarak siz değil misiniz kayınvalide olarak?
Ben onun kim olduğunu da biliyorum abla. Şu an.
He? Hanımefendi. Aslı Hanım. Aslı Hanım ne oldu? Yani şu an hatta olduğunuzu biliyorum. Bu kızınıza beddua etmekle bitecek bir şey değil yani.
Nasıl?
Hanımefendi bu kızınıza beddua etmekle bitecek bir şey değil. Kızınız eğer mutlu değilse evliliğinde, kocasının karşısına ilk çıkması gereken olan siz değil misiniz?
Evet.
Böyle panter gibi.
Evet.
Sen benim kızımı niye mutsuz ediyorsun?
Evet.
E siz niye o zaman damadınızla gidiyorsunuz?
Hayır, damatımla gitmiyorum.
Herkes arıyor.
Ben çok
He. Gitmişsiniz hanımefendi, sonradan ayrıldıysanız bilmem.
ayrılmam ayrılma yok efendim.
Evet.
Ha, gene berabersiniz yani.
Tamam mı? Hayır. Niye beraber? Hiç olmadım ki ben beraber. Ama torunlarım yanına gidiyorum, bakıyorum. Onları küçücük bıraktı o.
Aa, ben bırakmadım vallahi.
Küçücük bıraktı.
Sen aldın kaçırdın çocukları benden.
Zebil bıraktı. Bitişik. Ben niye kaçıracağım?
Sen kaçırdın. Beni, beni dilenmeye gö beni dilenmeye gönderiyordunuz.
Bıraktı onları, zebil bıraktı. Otuz saat. Kim?
Evde gizli gizli görüşüyordunuz.
Kim gönderiyordu?
Çocuklar söylüyordu bana ya.
Kim gönderiyordu seni dilenme?
He? Kim mi gönderiyordu?
Allah ismine lanet olsun.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın kadın.
Sen dilencilik mi yapıyordun?
He, yaptırıyorlardı bana dilenmek.
Allah seni biliyorsa nasıl yap.
Dileniyordum,
Herkes söylüyordu.
Nerede yapıyordu?
dileniyordum ben Bursa'da.
<clears throat> Bursa'da.
Onlar da evde gizli gizli görüşüyorlarmış benim haberim yokken. Çocuklar da anne annem geldi anne evde diyorlardı. Ben de hani anne ya bu. Anne. E anne anneye güvenmiyorsan kime güveneceksin?
Bir tane çocuk da yanında dilenirken.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın. Ay.